Gelin hanımlar, buyurun. Ne oldu lan? He? Suratın bir yavşadı. Bir şaşırdın değil mi?
Kadınlarla mı atışacağız?
Ee, kadınlarla atışacağız. Beğenemedin mi? Ne oldu, tırstınız mı lan erkek başınıza?
Ne korkacağım be senden? De haydi o zaman. Son, iki, üç, dört. Mal gibi yüzüme bakar, becerisiz çapsız sakar. Köyden ne anlarsın gerzek, laf koyarım aklın çıkar.
Hep beklersin alkış şak şak. Otobanda olur kavşak. Muhtarı gören ahali der ki bu ne büyük yavşak. Çak.
Sen mi buranın dayısı, çek git buradan iyisi. Kışın mağaradan çıkmaz, vay seni orman ayısı.
Bebek gibi hiç ağlama, boşuna yalan sallama. Bütün köyü sattın muhtar, bu ne büyük bir dallama.
Haydi lan haydi. Son, iki, üç, dört.
Ne oldu lan, cevabın yok mu? He, bulamadın mı? Ben horozum sense tavuk, başına sarayım kavuk. Yolun sonu görünüyor, hadi sana bay bay lavuk. Yallah, yallah lan.